Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kuzenimdeyiz. Çınar, kendini tanıtmak ister misin?
Merhaba arkadaşlar, ben Çınar Yusuf. En sevdiğim oyuncak Minecraft ve en sevdiğim oyun da Minecraft oyunu. Ve Sprunki.
Evet. Utanma. Söyle, söyleyebilirsin.
Utanmıyorum. Tamam, başka? Başka Elis'i göster. Elis Duru'yu göster, gel.
Dur Çınar, sen onu getir Eliz'i.
Elis gel, video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Benim kuzenim Çınar Yusuf diğer kuzenimi de getiriyor. Gel. Gel hadi.
Gel Elis, kendine tan. Elis neyi seviyorsun? Hangi oyunu seviyorsun?
Gel. Yok, kendini tanıt. İsmin ne?
Eleştiri.
Soy ismin?
Utanma Elis. Eleştiri. Ali Bekiroğlu.
Yok. Neleri seviyorsun?
Başka hangi oyunu seviyorsun? Bilmiyorum. Barbie oyunu mu? Toma altına koştu mu? Ginger mı? Barbie oyunu.
Tamam.
Başka? Tamam.
Hadi sen gidebilirsin.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Şimdi sizi burayı gezdireyim.
Burası küçük oda.
Evet arkadaşlar, burası oyun şeyi.
Biraz dur, beni video çekeceğim. Biraz beni video çekmek için resmi.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beni video çekiyorum.
Ben de Arkadaşlar.
Ben de çekeceğim.
Şimdi biz burada oyun oynuyoruz.
Evet, burası küçük oda, bakın.
Bu çubuk ne ben de bilmiyorum.
Size göstereyim, burada oyuncaklarımız var.
Ay.
Şimdi size salonu göstereceğim.
Arkadaşlar ben.
Bu salon
Evet arkadaşlar.
şu traktör.
Ez ne yapıyorsun?
Mutfak
Sen deli misin Elis?
burası tuvalet.
Lan bir dur. Spa.
Ayağıma geldim.
Arkadaşlar görüşürüz. Size buradan öpücükler atıyorum. Siz
Burası diğer, şurası merdivenlere kapısı, şurası da diğer tuvalet.
de benim kanalıma abone olup yorumlar atmayı unutmayın. Sakın unutmayın ha.
Burası salon, burası.
Tamam mı? Anneniz babanız kızmasın ha. Tamam mı? Sizi çok seviyorum.